Selam kankiler, Enes T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ibi Getir'de çalışıyor, getir götür işleri yapıyor. İkinci fotoğrafımız Z takımından Arda, tam bir manyak motorcu. İşte Kamil abimiz az daha motordan düşüyordu, tam gerizekalı. Vikingler Vikir güzel sürüyor, o bir akıllı çocuk. Evet, Borra amca yanlayarak giderken az daha pizzaları düşürüyordu. Bos abimiz basıyor gaza, kesin bir yemek söyledi. Nile ablamız oy, basıyor gaza. Basri amca senin ne işin var da git buradan evde git çalışma git uyu ya. Emir Ay maviler içinde gidiyor desem pembeler içinde. İşte Mert ön kaldırarak gidiyor. Ayva yedik, kesin öldü. Pırıl ablamız da gidiyor buralardan, getir olmuş götür. Niloya'nın nenesi de bu işe girmiş, ayva yedi. Aslan abimiz de bu işte tabii ki de çizgi filmi. Rafadan Tayfa'nın ninesi. Fatma anne ne yapıyorsun? Hoppa hoppalayarak giderek düşecek az daha. Hayrene parasını az vermişler, morali bozuk onun için. O da o Niloya'nın dedesi. <laughs> Ne işin var?